And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh.
A few moments later.
Güzel. Şekersiz. Bu da diyet için bu arada. Öyle bakmayın. Diyet bana göre değil. Değil. Şimdi okula doğru gidiyorum ama geç kaldım yine. Bu kamera niye böyle hiçbir fikrim yok. Yine geç kaldım çünkü saçımı her düzleştirmemde evden geç çıkıyorum. Saçım uzun olsa acaba kaçta çıkardım? Yemek falan ye, üst falan giyin. Birazcık daha ders çalıştım çıkmadan önce. Bir tık geç kaldım ama yetişeceğim. Biz bugün de geç kalıyoruz. Hadi bakalım. Gözükmüyor ama on beş dakikası var. Hatta on dört.
몇 살인데?
스물두 살이에요. 네. <laughs> Ya teyzeler çok tatlı gerçekten. Her böyle otobüs durağında beklememde bir teyze ya da amca geliyor benimle sohbet ediyor işte nerelisin, kaç yaşındasın, Koreceyi nereden öğrendin? Hep böyle sorularla karşılaşıyorum ama çok tatlılar gerçekten. Biraz önceki teyzeyle de öyle bir konuşma gerçekleşti. <laughs> Geldim arkadaşlar, okuldayım. Şurası öğretmenler odası. üç yüz dört. Burada resimleri var bizden önceki öğrencilerin.
Şöyle.
Sınavımız var da ona çalışıyoruz. Yazdırdım.
Boyu şey yapmaya çalışıyorum. Yazacağım ya bir şey.
<laughs> 결혼 준비하느라고? 날씨가 이렇게 더울 줄 몰랐어. <laughs> Bizim şey pozumuz direkt böyle. <laughs> Yeni şeyler gelmiş arkadaşlar Daiso'ya. Ay, şuna bak. Aşırı tatlı. Mesela şu kırtasiye malzemeleri falan. Çok beğeniyorum. Mor bir tane allık gördüm. Deneyeyim diyeyim. Bakar mısınız? Bomboş. Yemişler. Ve bir tane daha mor bir allıklı highlighterlısını bulduk. Allıklı highlighter biliyor musunuz? Pudralı. <laughs> Şunu aldım denemek için. Tester yazıyor bu arada. Ama bakın hiç açılmamış. İlk açan ben olacağım.
아, 이번에 그 뭐야, 에뛰드인가?
En sevdiğim şey, bir ara çizgi filmini çok izlerdim ben bunu. Çok tatlı. Evet, Zehra çantasını taktı. Bayağı işe yarar bir çanta. Açar mısın? İçine bakalım. <laughs> Neler konulabilir?
Her şey konulur bu.
Bu ne ya minnacık? Ne için acaba?
Her şeyi koyarsın.
Aa, şey içinmiş.
Ne için?
AirPods için.
Ha, ama bizim cahilliğimiz.
Ya evet, cahilliğimiz yine konuştu. Şimdi arkadaşlar Kore'de çok popüler. Hatta tek Kore'de değil, diğer ülkelerde de popüler olan bir dondurma var. Onu almaya gidiyorum. Dondurmalar bunlar arkadaşlar biraz pahalı ama yaklaşık beş bin won. Şu mangolu, çilekli, limonlu, bu da şeftalili. Her aromalı olandan var. Ama sanırım mangoluyu alacağım, bilmiyorum, ya da çilekli. İkisinin arasında kaldım. Bu arada akşam oldu. Ben arkadaşımla dışarıdaydım ya. Çileklisinden aldım. Bunun için de bir reels çekeceğim bu arada. Deneyelim bakalım nasılmış. beş bin won'a değecek bir şey mi? Video çektiğim için öncesinde denedim arkadaşlar. Bilirsiniz bu arada gerçekten aşırı abartılan bir ürünmüş. Çünkü normal bir çilekli dondurma ekstrası hiç yok. Niye bu kadar abartıldı bilmiyorum. Ve fiyatı çok pahalı bence beş bin won küçücük bir dondurmaya. Hazırlandım. Sabah erken saat dokuz buçuk gibi falan. Şu an hastaneye gidiyoruz. Orada birkaç işlem yaptırmam gerekiyor. Daha sonrasında bugün sınavım var. Şimdi eve geldik. Ee, okula gideceğim ama okula gitmeden önce birkaç bir şey yemem lazım. Ee, kare rice diye bir yemekleri var bunların. Ama genelde Kore'de popüler. Ama bu yemek aslında Hindistan yemeği. Şimdi o yemeği size göstereceğim. Bildiğiniz körili, sebzeli, tavuklu bir ım, yemek, çorba tarzı bir şey. Pirincin üzerine bu sosu dökerek malzemeleriyle bu şekilde yeniliyor. Ben tadını beğeniyorum ama böyle onda onluk bir tat <laughs> kesinlikle değil. Türk yemeklerini çok arıyorum burada. Ama yine de güzel bir tat. Kötü değil. Arkadaşlar bu da bulgogi. Korelilerin sabah kahvaltı kültürü olmadığı için akşam yemeği gibi sabah kahvaltısında bu tür yemekler yiyorlar maalesef. Kore'de nadir görülen şeyler.
Vlog buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.